Selamünaleyküm arkadaşlar. Captan Chicken kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, arkadaşımız Emirhan Emir'in yanındayız. Evet arkadaşımız. Ee, tavuklarının yanındayız. Ee, Emir'e birkaç sorumuz olacak. Evet Emir, e, civcivlerin kaç yaşında, cinsleri nelerdir? Öğrenebilir miyiz?
Evet, şu anda benim bahçeme hoş geldiniz. Şu görmüş olduğunuz civcivlerim dört aylıklar. Büyükler de bir buçuk yaşına yakın, yani bir, bir aylık, bir, bir yaşında üç aylıklar. on beş aylık oluyor yani. Civcivlerimin annesi de, civcivlerimizin annesi de şu odunların oradaki.
Abi çağırdı küfür etti.
Hemen gösterelim. Civcivlerimizin annesi de şuradaki hayvanımız.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yürüyen hayvanımız. Ee, arkadaşımız da hiç yani öyle yani Ligorin, işte Lohman olsun, Ataks olsun hiç öyle tavuklardan yok. Zaten görüyorsunuz.
Köy ve cins.
Şurada şu ikisi beyazla, ikisi Hint. Ee, şu benzemeyebilir ama şu Hint kırması, şu beyaz dediğimiz, ama diğeri de zaten anlayanlar anlar Hint. Arkadaşlar şurada işte arkadaşımın gösterdiği şu tavuk civcivlerin annesi. Gurk.
Bunlar da yine kendi yavrum. Şu üç tane Hint olan anne, bir de siyah paçalı bir hayvanımız var.
Evet. Bu arkadaşlar bu gurk olmuştu. Arkadaşımız ayağını bağlamış. Ee, yavaş yavaş kendini gurkluktan çıkarmıştı. Yani hepsi emek verilen hayvanlardan. Yani öyle kaba saba hayvanlardan değildir. Görüyorsunuz arkadaşımızın yuvası da benimki gibi ama telleri farklı. Bir de boy olarak farklı.
Şöyle arkada kendi el emeğimiz buğdaylarımızı ekiyoruz. Daha yeşillenmedi ama
Ve işte benim yaptığımlar arkadaşlar. Ama fakat e, benimkinden farklı.
hayvanlara güzel bir ortam sunmak için böyle yeşilliklerini eksik etmemek için buralara buğday ekiyoruz.
Daha yeni ekildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın e, civcivleri böyle. Artık bunlara civciv demiyor işte, e, yavru ekesi diyelim artık. E, ferik deniyor işte.
Fenik de denebilir.
Ferik dediğimiz cinsten işte yarkalar.
Mesela bu hayvanın geleceği parlak.
Orijinal cinstir arkadaşlar. Anası babası orijinal cins. Ee, gene şu işte bakın şu çapar çillileri, çillisi gene aynı aynı ana babadan.
Şöyle çillimiz var.
İşte şu
Bunu da civciv az çıktı diye almıştık. sekiz tane civcivim çıktı.
aynen altına koy.
Altına sürmüştük bu.
İşte etlik Saso denilen cinsten.
Bunlar da böyle. Böyle büyüdü bunda. Büyüyünce yenecek bu da.
Aynen işte bakın şu arkadaşlar.
Köy tavuğundan çıkma. Yani bu köy tavuğu e, kiminiz diyecek etlik sasobu bizi mi kandırıyorsunuz diye, ama köy yumurtasından çıkmış bir civcivdir arkadaşlar. Horoz gene. Burada gene horoz. E, bu tavuk.
Şu da aynı gurk tavuğun aynısı yani.
Aynen. Aynı ana babadan yani
Amcamın oğlundan alıyorum ben yumurtaları. Onda da böyle aynı renk tavuk var. İki tane oldu evimizde.
e, işte bu kümesimizde gene bakın arkadaşlar.
Şöyle ayboralarımızı gösterelim. Bu yuvayı da arkadaşlarla birlikte kendimiz yaptık.
Evet, ayboralarımı.
Teşekkür ederiz Koray'a, İbrahim'e. Evet öyle.
Gene ayboralar arkadaşlar. Bunlar o kadar çok büyük bir hayvan değil.
Bir haftalık daha bunlar.
Yani bir haftalık ama görüyorsunuz tüylerini, işte e, vücut ağırlıklarını falan. Daha civcivken böyleler. Bunlar zaten büyüdüğü andan itibaren kesilecek hayvanlardan. Ve
Üç ayda, iki ayda yetişiyor bunlar. kırk günde.
ve o kadar da e, zahmeti yok. İşte görüyorsunuz.
Yemin önünden hiç eksik etmemeniz lazım.
İşte yem ve dar bir alan olsa yeter bunlara. Ve dediği gibi iki buçuk ay ya veyahut da iki ayda, bilemediniz taş çatlasın üç ayda, o sizin bakmanıza göre e, değişen faktörlerden. E, burada İbrahim Gedik hocamızdan, yani bisikletli rehberden alınan bir yemlik örneği var. Arkadaşımız yapılmış. Ben de kendi evime yapacağım aynısını. Yaparken çekimini atacağız sizlere. Yani civciv kaç adet bulunmakta?
Ee, dokuz tane civcivimiz var. İki tanesi hazır.
İki tane hazır arkadaşlar. Dediğim gibi bakın şu hayvan köy horozu. İşte gene tavuklarımız yuvanın içinde göstereyim arkadaşlar sizlere şöyle. Bakın burada tüneklik hiçbir şekilde kırılma falan yapmıyor arkadaşlar bu tünek. Yani yerinden çıkma.
Köyden esinlendim bunu da. Köyde nenemin tavuklarına amcam yapmıştı.
Gene aynı yerde şurada. Şurada zaten cücükler oluyor değil mi? Şu tarafta.
Yok, orada büyük tavuklar duruyor. Burada civcivler.
Yani hiçbir şekilde işte kırılmasıymış, sökülmesiymiş hiçbir şey yok. Arkadaşlar burada gene aynı bir yemlik ama fakat işte burası e, marulmuş, soğanıymış.
Çekeceğim.
Hepsinin konulması, konulduğu yerler.
Yeşillik yani böyle katı yemekler, pilav falan.
Aynen. Yani yemek artığı diyebiliriz kısacası. İşte burada gördüğünüz kara patiklimiz. Bu da kendi yavrusu. Emek verilen hayvan arkadaşlar. Hiçbir boş yok.
Yani havada karada her yerde yumurtlayan hayvanlardan diyebiliriz.
Bu, bu bir de e, arkada işte o kurtla Hint olan hayvanlarımız. Kendi cücüklerim geçen senede maalesef çok vardı.
Hint dediğimiz şu.
G- şey çaparlı olan, beyaz olan değil. Maalesef hayvanım yedi tane çıkmıştı. Ee, bir kıran mı desek ne, ne desek bilmiyorum. Şöyle şunun gibi bir Hint horozum öldü büyüğünden. Bir Hint horozum öldü yani. Çok üzüldüm ona da. İki tane ard arda bir etlik sas horozum bir de Hint horozum öldü yani. Çok üzülmüştüm. Nasip diyelim yani. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar bakın, yani hiçbir şekilde hiçbir hastalık bulunmayan yuvalardan bir tanesi. Önümüzdeki günlerde e, hatta bugünkü videolardan birinde de cins besleyen bir arkadaşımız var. E, onun da evini sizlere görüntüleyeceğiz. Bu hayvanla arkadaşlar çandır diyebiliriz. Yani hem ya anası köy tavuğu ya babası köy horozu. Ya anası cins ya babası cins. Öyle diyelim ki kafalarınız karışmasın. İşte sulukta gene hiçbir şekilde taş falan yok. Bakın ağaca bağlı. Yani hepsi emek verilen hayvanlardan arkadaşlar. Bunlar emekle yetiştiriliyor. Yazın ee, Emir arkadaş da, Emir arkadaşımızla bir planımız var. Yani dediğimiz gibi harikalar diyarından işte sürpriz kutu sürpriz kutu yumurtalarından alacağız. Arkadaşlar yani Brahmasıymış, sultanıymış, fizanıymış hepsi olacak. Bakın arkadaşlar yani her yemliğin bir değeri var diyebiliriz. Burada da zaten görüyorsunuz. İşte burada gene köy horozum. Yani şu an e, horoz bolluğu var diyebiliriz.
Üç tane tavuğumuz var.
Sadece bu köy horozuyla şu etlik saso hariç hepsi cins.
Mesela
Bakın.
ben bu tavuğun geleceğini çok merak ediyorum. Yani köy tavuğu mu desem, Hint kırması mı, yani ben de anlamadım ne olduğunu.
Bakın arkadaşlar gösterelim bir.
Sıfır ibik. Ama böyle sıfır ibik.
Bakın ibiğinin yani şöyle. Bakın ibik sıfır. Hiçbir şekilde ibik yok. Şöyle tut kafasını. Bir de şöyle gösterelim. Hiçbir şekilde bir ibik yok. Görüyorsunuz yani. Hiçbir şey falan yok. Yani renk tutkun on numara bir hayvan. Yani eksiği gediği hiçbir şey yok. Büyüdüğünde zaten bu hayvanın yani kardeşleri olsun, bakın şuradaki Hint horozu. Yani şu kardeşi olsun. on numara bir hayvan. Hepsi yani dediğim gibi aynı anadan babadan bunlar. Hiçbir şekilde bir aksaklık ya da kırma yok. Sadece büyük hayvanlar hariç. E, işlerinde bir de şu etlik sasoyla bir de etlik sasonun tavuğu şu hariç hiçbir şekilde yani kırmalık falan yok.
Sarı olan.
Yani dediğim gibi hepsi emekle olacak şeyler arkadaşlar. Yani bu hayvanlar olsun. Basit deyip geçmeyelim. Yani görüyorsunuz zaten.
Her şey bir emek yani. Emek olmadan yemek olmuyor.
Aynen öyle. Bakın zaten hayvan yani yemek artı olmasa bile yani iki üç tane buğday atsanız bile yani mısırıymış buğdayıymış falan hepsi işe yarıyor arkadaşlar yemlikte. Yani yemliğin kötüsü iyisi olmuyor. Yani bahçesi de bayağı büyük arkadaşımızın, yani buğdayıymış şeymiş hepsi zaten.
Toparlıyor.
Arkadaşlar bir de önemli bir not düşelim sizlere. Bu e, bu tavuk değil de bakın şurada yatan köy tavuğu hariç, hani gurt dediğimiz, bir de e, civcivler olmak hariç hepsi arkadaşımızın kendi el emeği göz nuru hayvanlarından.
Gurk dediğimiz geçmeye bak.
Yani satılmayacak, yani istediği kadar horoz, hatta yumurtanın hepsi horoz çıksa bile yani şu hayvanlar kıyıl, yani kıyılıp da ne kesilecek ne yenecek ne de satılacak hayvanlardan. Ee, görerek seviyorsunuz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bir de çeşitli folluklardan göstereyim size, bakın. Şurada Hint dediğimiz hayvan doğru yeni açılma çağında. Yani yaşı tam yaşına girmedi daha.
Düzmeyi bırak düzmeyi bıraktı. Şu anda
Aynen şimdi icraatta hayvan. Ve bunların hiçbiri, yani bunların üstünde hiç horoz yok arkadaşlar. Sıfır. Civcivler hariç. Yani yavru ekeleri hariç.
yetişiyor diye
Aynen. Zaten e, kendi yavrusu.
bağırıyorlar dedim komşulara.
Bir de dediğim gibi arkadaşlar benim evin ortamı aynı bu arkadaşımızda da geçerli. Bakın e, burada ev var, şurada ev var, karşı çaprazımızda ev var. Herkes de aynı. Yani bu mahalle içinde. Diğer mahallelerde de aynı. Yani bir horoz falan bağırtısına herkes ayaklanıyor. Yani onun için bir de zaten yavrudan olduğu gibi hiçbir hayvan, yani eke, yavru ekesi, yani ne bileyim büyük hayvanlar hiç yani yavru emeğini yerini tutmuyor. Bakın işte böyle yuva olsun arkadaşlar. Ne bileyim işte daha derme çatma bir yuva olsun. Ama emek vererek olsun. En iyisi zaten emek vererek işte emeğiniz boşa gitmeyecek şekilde bakmaktır. Yani hastalığıymış şeymiş hepsine göğüs germektir arkadaşlar. Bir hastalıkta pes ediyorsanız zaten e, hiçbir şekilde tavuğa bakma imkanınız ve tavukla ilgilenmeniz sıfır olasılıkta diyebilirim sizlere.
İşte sonra bakın şurada yatan hayvan, işte köy horozu dediğim. Bakın şuradaki, nasıl göstereyim size. Şu hayvanımız ayağı topal, yani rahatsızlığından dolayı o aksama geçirdi.
Ayağı
Yani kapıya ayağı sıkıştı arkadaşlar çıkarken. Yani bazı hayvanlar çıkarken bazıları çıkmayacak şekilde yapıldığı için ayağı da yanlışlıkla sıkışıyor bu horozun. Ee, yani hiçbir hastalığı olmayan hayvan. Yani günlük zaten suları dezenfekte işleminden geçiyor gibi ilaçlanıyor. İşte ne bileyim ortamları e, kireçleniyor, yuva kireçleniyor. Hiçbir şekilde hani hastalık bulaşmayacak şekilde bakılıyor bu hayvanlara. Siz de e, emeğinizi var gücünüzle koyun arkadaşlar. Yani emek olmadan yemek olmuyor. Hiçbir şekilde. İşte ne bileyim topallayan hayvana bakarak yani büyütüyorsunuz. Onda bir hastalık oluşuyor. Yani arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videolara yorumlarınızı bırakmayı da unutmayın.